Alparslan. Ne gelmiş?
Bundan gelmiş.
Ne o?
Kalkın.
Kalkon mu? Ne? Kargo. Evet arkadaşlar, Alparslan'a kargo gelmiş. Bakalım içinden ne çıkacak. Yırtabiliyor musun Alparslan? Aferin benim oğlum, aç. Bekle Alparslan, bir dakika dur. Evet, Alparslan şimdi kutusu, kar, kargo kutusunu açıyor.
Bakın ne geldi.
Ne geldi?
Bundan.
Ne, ne var mı?
Bundan sizi bilmiyorum.
Ne gelmiş bakalım. Ne o?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Ben de bilmiyorum.
Aç.
Ne ki o? O nasıl açılıyor? Dur.
Aç. Aç.
Yardım edeceğim ben sana, bekle.
Yardım et.
Yardım edeceğim, dur. Alparslan bir dakika <laughs> dur.
Aç aç.
Beraber açacağız, dur.
Aç aç. Yardım et.
Be- Ne gelmiş Alparslan?
Gelmiş. Kapı.
<coughs> Nasıl yırtıyorsun sen ya?
Hı.
Aferin. Bakalım ne çıkacak içinden, gel. <coughs> Tamam.
Çıkacak. İçinden.
İçinden ne çıkacak ya? Çok heyecanlandık Alparslan. Değil mi? Bakalım ne çıkacak içinden arkadaşlar.
Bu.
Ne var?
Bu.
Daha yırtmadık. Hadi bitir. Açalım önce. Kutuyu açalım. Aç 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 aç.
Çıkmıyor.
Açılmıyor ya. Nasıl açacağız?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. <laughs> Dur buraya getir. Getir. Evet arkadaşlar. Şimdi biz bu kutuyu açacağız. Bakalım içinden ne çıkacak.
Bakalım da bakalım.
Bakalım arkadaşlar ne çıkacak ya.
Hı. Bakalım.
<clears throat> Özlem evine göndermiş.
Aç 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 aç.
Açalım açalım arkadaşlar. Evet. Dur bakalım içinden ne çıkıyormuş. Bu neymiş? Dur. Bakalım içinden çıktı ne çıktı. Alparslan ne çıktı? Bu ne?
Bak. Bilmiyorum.
<laughs> Bu neymiş Alparslan? Çöp kovası.
Çöp.
Ha?
Çöp.
Ne çıktı Alparslan içinden?
Aa! Böcek yapmış.
Ne çıkmış ya?
Kapat böcek yapmış. Bak kapat.
Ne çıkmış Alparslan?
Kapat böcek.
<laughs>
Ya.
Ne çıktı Alparslan içinden?
Böcek yaptı.
Böcek çıktı. <laughs> Kaçma, gel gel. Ne oldu, beğenmedin mi?
Böcek yaptı.
Tamam açalım bakalım onun içinde neler varmış ya, merak ettim. Çıkar hadi, aç hadi.
Yok. Hadi. Hayır.
Hadi açalım, hadi hadi.
Hayır.
Bakalım ee, bunlar nasıl çıkacak?
Bilmiyorum.
Bu ne?
Nasıl çıkacak onlar ya?
Ne bilmiyorum.
Bilmiyorum, ben de bilmiyorum. Bakalım dur. Bir dakika dur Alparslan.
Hı?
Bu kapak açılıyor mu acaba?
Açıyorum.
O içindekileri nasıl çıkaracağız? Ne çıktı Alparslan?
Bu, e, bundan çıktı.
He? Hadi bak bakayım ne çıktı. Kapağı açılıyormuş Alparslan. Dur dur buradan açacağım. Bak çıktı.
Bu ne?
Bu ne?
Bu ne?
Bu ne?
Aa.
Aa. Kırma ama. Belki sizin değildir. Evet arkadaşlar, ne çıkmış?
Çekmiş bizi. Ay, ben anneanne.
Çöp kovası takımı.
Bilmiyorum bir.
Evet.
Yok. Ya bir. Ne yapacağım?
Alparslan bize bir şey çıkmadı. Sen bunu oyuncak yaparsın o zaman. Oyuncak kutusu yap bunu sen. Olur. Hayır, yanlış taktın. Dur dur, öyle değil. Dur bekle. Bak. Böyle.
Nasıl yapıyor?
Nasıl ya böyle?
Bu ne ya?
Bu ne ya?
İstemiyorum ben bunu.
İstemiyorsun sen onu.
Aç.
Hmm.
Çek.
Kimin ki bu? Alparslan kiminmiş bu? Ha?
Aç. Aç.
Sizin miymiş bu?
Aç.
Aç. Tamam dur. Kutuyu açalım. Hayır öyle değil. Bir dakika dur bakayım. Bir tarafı açılıyor sadece. Bunu komple açmamız lazım. Öyle değil. Koyamaz.
Bunu koyacağım ya. Aç.
Tamam, onu koyman için öyle değil.
Hı.
Hmm. Arkadaşlar Kasım indiriminden ilk alınan ürünler.
Uçak çekmiş.
Evet.
İyi ya.
Alparslan bozmayalım bak.
Yapıyor.
Tamam mı? Hayır öyle değil.
He.
Bak bunu buraya takacaksın Alparslan, dur dur. Buraya. Dur.
He.
Tak. Şş. Alparslan bak burada, bak bak buraya.
He.
Tak. Heh. Aferin, oraya takacaksın. Annen mesaj atıyor Alparslan.
Aa.
Annen ne diyor bakalım dur. Ne diyor annen? Es. Hmm.
Annene haber gitmiş geldiğinden. Takalım hadi. Evet arkadaşlar. Taksana hadi Alparslan. Bak bu da sabunluk galiba Alparslan. Ha bak bu da sabunluk. Evet. Getir şey bak taktım Alparslan.
Koy. Ver onu bana. Şeker.
Koptu.
Koyayım mı?
Ama sen yanlış yapıyorsun. Önce bu büyük olduğu için onu koyacaksın.
Bu.
Hayır böyle değil Alparslan bak şimdi. Bunu geri içine koymamız için ne yapmamız gerekiyor biliyor musun?
Tamam.
Böyle atacağız. Bunu da atacağız.
Ben, ben, ben ne yapacağım öyle?
Olmadı. Koy. Bak önce bunu koyalım bakalım. Onu da buraya sıkıştır. Sıkıştır bunun içine.
Hayır ben.
Koy. Heh, aferin.
Ay.
Ay.
Oy ay ay. Bunu.
O da onun. Bunları yerleştirelim mi? Yerine koyalım bunları.
Yok.
Ha? Koymayalım mı?
Buna ne koyacağız?
Ona ne koyacağız? Hayır. Yanlış. Evet arkadaşlar. Şimdi Alparslan takacak. Hadi tak. Fırçayı tak buraya. Tak bunu. Alparslan hadi. Hadi Alparslan. Tak o. Hadi koli.
Bu da ne? Buna da bu çıkıyor.
Ne o?
Bunu da yağmur.
He.
Bunu da portakal koyuyoruz.
Ona portakal konmuyor Alparslan.
Hı.
Bu banyonun. Banyo takımı bu.
Hı?
Mutfak takımı değil. Banyo takımı. Tamam.
Hı. Ay, ay, da bu da bu da diyor. Ne bu ne bu? Ne çıkmış ben?
Evet. Ne çıkmış ya?
Değil mi? O ya bu ne bu ne bu ne bu ne?
Bunlar oyuncak değil.
Hı.
Biliyorsun değil mi? Hadi o kutuyu da topla şimdi. O kağıtları da içine koy kutunun, kolinin. Hadi. Kargo kutusunu topla.
He?
Kargo kutusunu da topla. Hadi Alparslan. Hadi. Kargo kutusunu topla.
Bu, bu, bunu, bu da bu.
Hadi Alparslan lütfen. Evet, o da onun.
Bunu başka, uca, uca.
Başka? O da onun. Böyle.
Öyle değilmiş, pardon.
Yapıyor.
Bu bunun kapağı. Bu da bunun. Ha bak oldu şimdi. <clears throat> Evet arkadaşlar. Ama bu sabunlu ben takamadım ya. Bunu niye takamıyorum ben? Yanlış, böyle olmaz. Bu içine takılacak. Alparslan onu daha bozma bak.
Bu ne mi?
Bozma, tamam.
Ha.
Ben onu taktım. Bunu takamıyorum ya. Bu niye oturmuyor? Evet arkadaşlar. Bunu niye takamıyorum acaba?
Bu kalkın.
Acaba niye takamıyorum Alparslan? Sence? Sence niye takamıyorum yani?
Ben takayım mı?
Sen tak hadi. Ben yapamadım. Bunun parçaları eksilmesin bak Alparslan. Onu çıkartma, tamam o bitti. Onu taktık. Hayır. Alparslan lütfen. Tamam o oldu işte, onu yaptık ya.
Ben yapacağım.
Biz takalım bunları, banyoya yerleştireceğiz. Özlem'e sürpriz yapacağız, tamam.
Tamam.
Niye çıkarma onu bak, bunları takalım sürpriz yapalım Özlem'e, tamam. Sürpriz yapacağız Özlem'e. Şimdi dur.
Ver onu bana.
Dur dur, bu bunun da... <laughs>
O, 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 o,
O <laughs> sürpriz diyeceğiz Özlem'e.
o.
Ne diyeceğiz? Sürpriz. Sürpriz arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar sürpriz. Biz Alparslan'la ne yaptık diyeceğiz.
Bu.
Ne diyeceksin Özlem'e? Sürpriz.
Bu.
Bunlar kaybolmasın. Al. At. Hepsini içine at. Evet arkadaşlar, topladık şimdi, değil mi Alparslan? Evet. Onu da at. Şimdi kapağını da kapat. Bakayım bir dakika dur. Bir dakika dur. Tamam böyle iyi. Boş ver, böyle kalsın. Dağınık kalsın. Tamam şimdi koliyi de topla. Kutuyu da topla. Alparslan. Hadi koliyi de topla.
Bak bunu.
Tamam bu bu kadar yeter. Bunu kaldıralım.
Koy. Onu koy.
Ha o zaman kutuya yerleş koyalım. Gel. Gel kutuya koyalım. Alparslan. Kutuya koyacağız dur.
Ters.
Özlem bize ne alsın biliyor musun?
Ne?
Tripod muydu neydi o? Tripod alsın, biz telefonu koyarız kamerayı. Daha rahat video çekeriz. Böyle olmuyor. Değil mi? Özlem'e söyle bize tripod alsın bir tane.
Ne ne ne? O ne oldu?
Video çekmek için, tamam. Hey.
O niye? Bir yapacağım burada.
Ne?
Ha? Bir,
on sekiz, on altı,
on altı, on altı, on sekiz.
on sekiz, yirmi, otuz, kırk.
Bu kabak.
Alparslan bak onun parçaları kaybolmasın, tamam mı?
Tam tam tam. On altı, on altı.
Kaybolmasın. Bunu da içine koy. Bak bunu da al içine koy. Al bunu da onun içine koy.
Hı hı.
Parçaları kaybolmasın. Tamam. Tamam. Evet. Aferin. Çok güzel oldu.
Bu, bu nedir?
Onu da buna koyacağım. Buraya.
Bunu al. Koy.
Nereye koyacağım?
Bu,
Evet. O.
bunu, bu.
Onu da ona tak. Buraya tak. Ama senin bunda bir yanlışlık var ya. Ha, burada Alparslan ben diyorum bu ne? Bunu buraya takıyoruz bak.
Hı.
Dur şimdi. Hayır. Hayır çocuğum. Hayır.
Hı. Yap yap. Güzelce yap anne.
Bak bak. Ha, bak çok güzelmiş.
Hı. Bunu, bu, bu da, bu, bu yapıyor, bu yapıyor.
He, bak. İçine şey yap. Evet. Aferin.
Ay, kapanmıyor ya.
Ne oldu? Kapanmıyor ya.
Ne yapacağım?
Ben sana kapatacağım, ver. Ver bana sen. Ver bana. Onu koparma Alparslan lütfen.
Ee,
Lütfen koparma. Koparma dedim. Evet arkadaşlar, bir kargo açılımının daha sonuna geldik. Kasım ayı indirimleri varmış, kampanyaları galiba. Artık Kasım ayında başka kargolarda görüşmek üzere. Başka kargolarda görüşmek üzere.
ay ama.
Bay bay yap Alparslan. Alparslan görüşürüz. Alparslan bay bay arkadaşlar, görüşürüz.
Bye bye.
Biz yine kargo açarız Kasım ayında, değil mi?
Onu ya. Aç. Aç bunu koyacağım.
Alparslan video bittiydi ama sen tekrar açtın.
Aç. Aç bunu koyacağım. Aç. Öyle ya, öyle değil.
Niye tekrar açtın kargoyu?
Açacağım böyle. Aç.
Çıkartayım mı? Tamam, çıkartalım. Evet, çıkardım. Doldur.
Bana ne?
Alparslan. Evet oğlum.
Kapatamıyorum ben.
Kapattın mı? Kapatamıyor musun?
Hı. Bu.
Şimdi ben bu kargoyu açacağım. Aklıma gelmemişti. Kasım ayı kargolarının geleceğini biliyordum ama bundan hiç, bunu hiç duymamıştım.
Hı. Hı.
İyi, güzel ama.
Koy, koy.
Değişiklik her zaman iyidir. Değil mi Alparslan?
Kapatamıyorum.
Biz hiçbir şeyden vazgeçemiyoruz. Atamıyoruz ki hiçbir şeyimizi. Değil mi Alparslan? Evet. Hadi. Doldur. Hadi kargomuzu kutusu, kolisine koyalım.
Bu.
Kalk. Tamam sen koy hadi gel. Hadi koliyi geri koy. Hayır. Önce büyüğünü koy. Önce büyük koliyi koy. Alparslan bunu koyacağız. Büyük kutuyu. Önce bu. Ama yanlış oldu. Önce küçüğünü koydun ya. Al onu. Ha, şimdi önce büyüğünü. Aferin.
Bu.
Evet.
Bunu nereye koyacağız?
İçine koyacaksın.
Hı. Sen de bunu koy.
Sen de onu koydun işte.
Yok koymuyorum, sen koy.
İçindekileri çıkart. Önce içindekileri çıkart.
Tamam.
Bunları çıkartman lazım onu. Önce o, o büyük olduğu için onu koyacağız. Hayır onu değil.
Hı.
Bu küçükleri, bu küçükleri. Bu içindekileri çıkaracaksın Alparslan.
Hı. Bu.
Boşalt bunları. Alparslan gelsene oğlum. Bak böyle.
Hı.
He. Şimdi bunları koyacağız. Gel hadi. Devam edelim. Hadi kutuyu kapatacağız. Hadi kutuyu banyoya koyalım. Annen tem
Hadi hadi. Bu.
yerleştirsin.
Bu.
Onlar çöpte. Gel bunları da koyalım içine. Lazım olur. Çöpe atarlar gelince. Evet. E kapak da varmış ya. Kapağını al, kapağı da koyalım. Dur. Bunu çıkarmamız gerekiyor. Kutuyu dur.
Koy koy.
Neyse tam kapatmamıza gerek yok. Zaten açacak. Açıldı yani. Bunu da böyle yanda şöyle koyalım, içinde kalsın. Kaldır artık bunu, tamam. Hadi. Götür. Hadi götür, kaldır onu. Kalk.
Hı.
Ay dökme.
Dökmesene Alparslan. Ama böyle yapma.
Koydum sana aç.
Ne koydun?
Kapkon bak kapkon.
Karko.
Kapkon.
Ne koydun bana?
Kapkon. Bir tane yan yap.
Karko. Ha, karton mu koydun? Bunun içinde ne var?
Kalkon ki e,
Sürpriz mi yaptın bana?
yok.
Kargo mu geldi bana?
Kalkon ki kar.
Bana kargo mu geldi Alparslan?
Kalkon ki gelmiş bu.
Alparslan bana karton kek. Aa, sürpriz. Dur lan.
Hı.
Sürpriz gelmiş bana. Alparslan sürpriz. Sen sürpriz mi yapıyorsun?
Hmm.
Hadi yap bakayım sürpriz nasıl oluyor.
Aa.
Aa arkadaşlar.
Aa, arkadaşlar tut. Sen yapsana anneanne oğlum.
Ne yapayım anneanne orada?
Kalkın. Sana kalkın.
Ha, kargo gelmiş mi diyorsun?
Hı.
Kargocu.
Ne?
Ne getirdin bana?
Ee, kalkın.
Ne getirdin kargocu bana?
Kalkın geç.
Kargoda ne varmış ya?